Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ecrin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kedi oyuncağı yapımı videosu çekeceğim. Hadi başlayalım. Şimdi ilk başta ipi alalım. Ve bu şekilde elimize iyicene bir dolayalım arkadaşlar. Ama böyle değil, düzgünce. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz ve bunu zaten çok rahat bir şekilde parmağınızdan çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde elimden çıkarttım. Ondan sonra böyle bir ip kestim ve bunun ortasına şu şekilde bağlayacağım. Ondan sonra bunu herhangi bir iple bağlıyorum. Şimdi böyle bir tane daha kestim. Ya şimdi böyle yaptım ve bir tane daha keseceğim arkadaşlar. Ver bakalım. Aynısından bir tane daha kestim. Onu da ters tarafına yapacağım aynı şekilde. Şöyle. Bunu da ters tarafına yapıp geliyorum. Şimdi bu ikisini de bu şekilde yaptık arkadaşlar. Ve bu ikisini de bağlayacağım. Şimdi bu şekilde iyicene bağladım arkadaşlar. Ondan sonra bunu şöyle ortasından keseceğim. Kesip geliyorum. <laughs> Kesmiyorum bak. Şimdi bu şekilde kestim. İyicene kestiğinizden emin olun. Şimdi bu şekilde iyicene kestim arkadaşlar. Ondan sonra bunların şu yamuk kısımlarını düzeltiyoruz. Bu şekilde yani düzeltebildiğim kadar düzelttim ve bu tarafına da aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi bu şekilde bakalım böyle bir pompon oluştu. Sonra yine bir uzun ip aldık. Bunu da şu şekilde pomponun burasından değil de burasından şöyle dolayıp bağlayacağız. Şimdi yaptım ve bakın bu şekilde bence gayet iyi oldu. Kedinize bu şekilde oynatabilirsiniz bence. Hadi gelin test edelim. Arkadaşlar bizim kedimiz şu an uyuyor. O yüzden yapamayız. Bir de uyandırmak da istemiyorum. Her neyse, bunun için çok özel bir video gelecek. Çok bunun için değil de özel bir video gelecek arkadaşlar. Çok özel bir video hem de. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.